Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte infinix telefon arka kapak nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte infinix telefon arka kapağını telefondan ayırmak için yıldız tornavidaya ihtiyacınız olacak. Yıldız tornavida küçük vidaların sökülmesi için gerekecektir. Küçük vidaları söktükten sonra infinix telefonla belli aparatlarla arka kapağı açabilirsiniz. Eğer e, teknik servisten yardım almak istiyorsanız infinix telefon yetkili servislerine telefonunuzu götürerek arka kapağı da açtırabilirsiniz. Kendiniz açmak istiyorsanız mutlaka uygun aparatlarınızın bulunması gerektiğini sizlere söyleyelim. Çünkü tornavidaların ve buradaki yapışkanın sökülmesi gerekiyor. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte infinix telefon arka kapak nasıl açılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.